Aranızdan iki dostumuza Arcane seti hediye ediyorum. Çekiliş için son üç gününüz kaldı. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç. Videoma bir tane beğeni bırak. Videoma normal bir tane yorum yaz. Katılman için yeterli. Aynı zamanda açıklamalarda linki vardır. Beni Instagram'dan takip et. Fotoğraflarımı beğenirseniz arkadaşlar katıldığınızı görürüm ve kazananlara oradan ulaşmış oluyorum. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber sadece sadece Fatih setiyle, yani Fatih Vandal, Fatih Ghost, Fatih Kılıç bunlarla beraber oynayacağız. Açıklamaları üstüne size Ödepin'den Random V P ucuz ve güvenilir şekilde alabilirsiniz. Aynı zamanda Ödepin'deki hesaplara göz atarak Asil, Yağmacı, Ejder, Champions hepsinin sahibi olabilirsiniz. Ödep'in linkine gitmeyi unutmazsanız sevinirim. Her gün saat altıda yeni video yayında. Hızlı bir şekilde dereceli maçımızda görüşürüz. Evet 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 evet. Ne oluyor oğlum? Ne raise raise raise? Ne oluyor lan?
Revealing area.
Mid'de adam var arkadaşlar.
Reloading.
Bak bu bir. İki geliyor, iki geliyor.
One enemy remaining.
Hazır mıyız?
Spike down B.
Ah lan o benimdi lan. Yok abi, ikinci turdan Vandal bozar mı ya? Bozmaz ya. Bozmaz arkadaşlar. Kalkana gerek bile yok. Vandal olsun elinizde, ikinci tur yeter. Manızay.
Spike down mid.
Bak hoppala. Merhabalar efendim. Heyse atma beyefendi. Burada.
One enemy remaining.
Ya oğlum ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun Cypher?
Ulan bu şerefsiz ölmedi mi? Ulan bu şerefsiz yaşıyor mu?
Bonusa gerek yok arkadaşlar. Bonus saçmalığı kadar bir şey görmedim hayatımda. Karşıdaki çocuğun, Clove'un ismi Bibi Devu'dan. <laughs> Ne garip çocuklar var ya. Kralınıyorlar. Şimdi bak hazır mıyız? One tap'i bir kes ya. Şu One tap'i bir kes.
One down.
Hoppala. Enter'ımı aldım kaçtım abi.
Hey!
One inside. Abi Cypher'ı nasıl vurdum? O nasıl intikam mı aldım ama önceki turdan? İntikam soğuk yenen bir yemek değil. Sıcacık bir yemektir arkadaşlar. Sıcacıktır. Sıcacık.
Cage trigger.
Helal aslanıma benim. Helal.
One enemy remaining.
Helal aslanıma benim be.
Spike down B.
Burada çocuk. Nice. İşte bu. <laughs> Takım adamsın lan, takım lan. Takım lan, takım lan.
Ananı avradını bilmem ne yapayım?
Step say. And one short.
Grenade!
Sen de var mıdır burada? Gel Berk babaya gel be be. Vallahi gel be. Nereye kaçıyorsun? Bu arada önümde adam var net. yüzde yüz.
One enemy remaining.
Headshot. My ult's ready. Satchel out.
Clove'dan intikam arkadaşlar. Alamadık arkadaşlar. Çocuk bizi vurdu. Şanslı. Yerinde durmayan şerif oynayanlardan nefret ediyorum. İğreniyorum arkadaşlar. Bunu da buradan sizlere belirtmek isterim. Benim Vandal aldım, vurabileceğim mi adam? Hadi vur. Bak vurdun şu anda.
I saw your
Adam burada abi. Kesin garanti info. Jet burada mısın lan? Gel vurayım.
Next. Satchel out.
Saçlarımı çok kesmişsin Mevlüt. Öyle söylediler, haberin olsun.
Kardeşim benim. Yapacak bir şey yok be kulubum. Kaçtık mecburen kardeşim. Hop bu neymiş ya böyle? Alırım oynarım. Bundan bir önceki videomuzdan Arcane setini aldım videomda. Arcane seti güzel bir set. Arkadaşlar videoyu izleyebilirsiniz. Hoppa bombaya bak.
Spike planted.
Bombayı bir kes kral. Böyle bomba yok.
One enemy remaining.
Aa oğlum ne yaptım lan? <laughs> Çocuğun kafaya uçtum ya abi. <laughs> Oh, wow, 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 wow. Yat oğlum aşağı, yat oğlum, ye benim de. Hadi bakayım kardeşim benim.
One enemy remaining.
Neredesin lan? Senin Allah be. Nice. Kardeşim benim adamsın. Adamsın işte böyle. Oğlum beni yine vuruyordu lan. Hoppa bu bir. Bu iki.
One enemy remaining.
Gel oğlum gel.
Spike down B.
Gel gel. A F K mı? Hayır. Yes. Yes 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 yes. İşte bu. Killleri asla vermem oğlum. yirmi K P kazanmam lazım. <laughs> Bu bir abi. O line-up'lara yenik düşmeyiz güzel kardeşim benim.
Spike down A.
Bir dakika, herkes bir sakin oluyor. Öldük abi. Orada zaten belliydi. Kaçamayacağım. Bir video bir video. Abi bence A'ya doğru gitmeyin kral. Adamlarda line-up var. Bu bir. İkinci olarak Reyna buradan pushlamış olabilir. Şuraya dikkat. Şöyle bir bombamızı attık kralinho. Rakip takımda Odin var mıdır? Umarım yoktur abicim. Abi vallahi varmış. <laughs> Hoppala, ne oldu? Siz maçı kazanacağınızı falan mı düşündünüz? Beyler ne oluyor? Beyler ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun güzel kardeşim? Nice nice nice. Ben ban yedim ya. Konuşamıyorum ya.
Vasatın üstü.
Rakipte Odin var oğlum. Odin var Odin. Ben orayı piklemem brom. Bekle. Pikleyeceğim şimdi, vuracağım seni. Bekle gel. Yani Sova'ya attım H S'den sonra. Biri de burada. Biri de burada abi. G G G G. Bots. Aynen. Odin oynayan sen bize bots diyorsun. Sen var ya botun kralısın Sova. Botun kralısın. Aga yirmi K P aldım tam. Çok güzel ya. Yücelik oldum tekrardan. Muazzam bir şey. Muazzam. Devam. Devam babişko devam. Merhabalar efendim. Merhabalar, hoş geldiniz. Az önceki Raze maçından sonra yücelik olduktan sonra tekrardan. Aşırı mutluluk. Yani gerçekten rank düşmek yerine rank atlamanın keyfi bir başka. Maç kazanmanın keyfi çok başka.
Şöyle bir şey vardı ya. Ben şöyle bir şey atıyordum abi. Doğru muyum? Doğru değilmiş arkadaşlar. Bir daha atmayacağım abi. Bir daha asla, tövbe yani.
Spike down B.
Abi ben de vurayım. Ben de vurayım. Ne olur ben de vurayım. Ya ben vuramadım. Adamlar F F'i koydu geçti kral. Bir rush. Bu da benim olsun artık.
One enemy remaining.
Bu da benim olsun. Yani o benim olmadı ama o güzel arkadaşlar. Güzel. Bucky bu arada güçlü. Bak iki tane Bucky ile enayi kill'i aldım. Bedava. Orada oynamam ki ben. Bak şimdi bak ben ne yapıyorum bak. İzliyor musun beni? Watch me bro.
Spike down A. One enemy remaining.
Oğlum bir durun la bir, bir sakin la. Korkumuz.
Last player standing. thirty seconds left. Spike planted.
Oğlum yapma ya. Öf. Beni yoracaksın ya. Ya ne yapıyorsun oğlum ya Allah aşkına ya. Yani.
Neyse ben de bir tane koydum ona, vurdum.
Two tact.
Careful here.
Ya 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 yapacak bir şey yok kardeşim be.
One enemy remaining.
Yapacak bir şey yok paşam be. Vururuz yani. Her türlü o M V P'liği alacağım.
Last player standing.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Kral? Aman diyeyim beyler. Bak beş sıfır devam edelim beyler. Yapmayın abi, şu Cypher bir tık tehlikeli. Harbi tehlikeli yani çocuk. Bence A gelecekler. Kamerayı kıralım. Oğlum bir durun lan. Dur kardeşim
Enemy spotted.
One enemy remaining.
artık ben de vurum. Ben de vurum. Bizim takım. Herkesi vuruyor bizim takım arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya. Rushing ramp. Bir dakika. Merhabalar efendim. Aa nasıl ya? Vanish Reyna. Nasıl ya? Reyna beni vurdu. <laughs> Nice.
Ben de bundan keyif alıyorum.
O ok oradan her yeri gösterir kral. Her yeri değil de bu.
Enemy spotted A.
Nice. Sage bana pikleyecek abi. Hazır mıyız?
Last player standing.
Ya doksan nedir kardeşim? Ölsen artık ya. Kaç vurmamı istiyorsun ki ben anlamadım yani. One tap'imiz yok mudur be? Oğlum sen var ya illa çocuk çocuk bana çalışıyor ya. Çocuk vallahi bana çalışıyor ya.
One enemy remaining.
G G's. Ezvin Sage'cim. Paşam benim Ezvin. on sekiz K P'de buradan yirmi sekiz K P'ye geri çıktık. Çok hoş abi. Şöyle bakalım hemen. iki yüz altmış dokuz çalışma skoru. Sage senin ne kadar? yüz altmış. Sen bir botsun. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler dostlarım. Bu da böyle Forsaken yani Fatih Vandal'la oynamış olduğumuz güzel mi güzel bir videoydu. Daha sonra Fatih setiyle oynadık. Kılıç da güzel arkadaşlar. Kılıcı da hoş arkadaşlar diye düşünüyorum. Siz de açıklamaların en üstüne Ödepin'den random V P alabilirsiniz ve bu kostümü ucuz ve güvenilir şekilde alabilirsiniz. Aynı zamanda Ödepin'deki hesaplara göz atabilirsiniz. İtik, asil, ejder, yağmacı ne varsa hepsi Ödepin'de. Ödepin'e göz atmayı unutmayın. Çekilişimizin son üç günü kaldı. Haberiniz olsun. Biliyorsunuz ki erken çekilişimiz vardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.